Türk Hava Yolları İstanbul-Türkistan seferlerini de başlattı. İlk uçuş 22 Mayıs'ta gerçekleşti. Karşılıklı olarak haftada bir gün gerçekleştirilecek uçuşlar kademeli olarak artırılacak. Nursultan'a gidelim şimdi. Önemli başlıklar var Kazakistan gündeminde. Detayları bize Güzel Zaytova aktaracak.
Evet, Coşkun Özen, ülkemizin bayrak taşıyıcısı Türk Hava Yolları İstanbul-Türkistan seferlerini başlattı. İlk uçuş 22 Mayıs'ta gerçekleşti. Karşılıklı olarak haftada bir gün gerçekleştirilecek uçuşlar kademeli olarak arttırılacak. Uçuş ağını genişletmeye devam eden Türk Hava Yolları Türkistan'a, Türk dünyası için manevi değeri yüksek olan şehre doğrudan seferlere başlayarak Kazakistan'da Almatı ve Nursultan'dan sonra Türkistan şehrini 3. destinasyonu haline getirdi. Türkistan'a tarifeli seferler Kazakistan'ın bağımsızlığının 30. Yıl dönümüne ithafen başlatıldı. Seferin açılış törenine Türkiye'nin Nursultan Büyükelçisi Ufuk Ekici, Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi Rektör Vekili Cengiz Tomar'ın yanı sıra Türkistan Şehir Valisi Raşit Ayupov, Kazakistan Sivil Havacılık Komite Başkanı Talgat Lastayev ile davetliler ve basın mensupları da katıldı. Türk imzasını taşıyan Türkistan Uluslararası Havalimanı bağımsız Kazakistan tarihinde sıfırdan yapılan ilk havalimanı olma özelliğini taşıyor. Kazakistan'ın bağımsızlığından sonra 1992'de Kazakistan'a gelen ilk uluslararası havayolu Türk Hava Yolları olmuştu. Türkistan'a da ilk uçuş yapan yabancı havayolu Türk Hava Yolları oldu. Böylece Türk Hava Yolları sayesinde iki kardeş ülke arasında bir köprü daha oluştu, bir ilk daha yaşandı diyelim. Öte yandan Coşkun Özen, Kazakistan'da, Kuzey Kazakistan'da hava sıcaklığının artı 38 dereceye kadar yükselmesi bekleniyor. 21 Mayıs'tan itibaren ülkenin neredeyse tamamı yüksek atmosferik basınç alanının etkisi altında bulunuyor. Öte yandan biliyorsunuz sık sık fırtınalar da yapılıyor ülkede. Kazakistan'ın 8 bölgesi için fırtına uyarısı da yapıldı. Son olarak koronavirüsle ilgili gelişmeleri de aktaralım. Son 24 saatte Kazakistan'da 1832 yeni vaka tespit edildi. 2792 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Böylece bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı 375.014'e yükselirken 338.730 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. 4124 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Diğer taraftan ülkede aşı çalışmaları da devam ediyor. Kazakistan Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasına göre yaklaşık 2 milyon vatandaş aşı oldu diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıkları aldık. Nursultan muhabirimiz Güzel Zaytova'dan.